GÜZELÇAMLI, DİLEK YARIMADASI ve BÜYÜK MENDERES DELTASI Milli Parkı'na girmek üzereyiz. Hemen kapıyı görelim. Güzelçamlı minibüsleri her gün müşterilerini Kuşadası'ndan ve çeşitli noktalardan alarak Milli Park koylarına getirirler. Geldik. Kapıdaki hemen bu notu görüyoruz. Kapıda gelenler duvara atılmış olan tarife üzerinden giriş ücreti öderler. Kapıdayız. Hemen giriş ücretlerini göreceğiz şimdi. Bir araba hemen yanaşıyor. Efendim, giriş ücretini gördük. Minibüs içerideki uyarıları görüyoruz. Evet, bilet kesildi. Bir başka araba yanaştı. Bilet kesmekle görevli olan personel iş başında. Milli Park'ın çok değişik güzel koyları var. Ancak bunların içinde 4 koy çok önemli. Ve her koyda restoran yapılmış, çalışır halde. Aydınlı Koyu, İçmeler Koyu, Kavaklıburun ve Karasu koyları. Ayrıca kanyon da çok önemlidir. Dağların yamaçlarından güzel manzaralar seyretmek isteyenler, doğayı görmek isteyenler kanyona çıkarlar.
Çimeler Koyu restorantına geldik. Ancak sezonun kapanmış olması dolayısıyla servis yok. Size çevreyi biraz göstereyim. Son derece güzel, düz ayak, tam bir tuvaletleri, soyunma kabinleri olan bol masalı, son derece güzel, rahat, çocukların oynayabileceği, vakit geçirebileceği, ailelerin rahatlıkla dinlenebileceği ve çok güzel. Şu anda Dilek Milli Park
Yes, we are very enjoyed about this.
terasına geldiğimiz zaman bir Alman turist ailesiyle tanıştık ve onlar Milli Park hakkında bazı güzel şeyler söyleyecekler. Yes, please.
We are very enjoyed about this national park. We saw flowers, endemic flowers here, plants.
And naturally wood.
Okay.
Yes.
Are you from Germany?
Yes.
Oh. Relaxing is very important here.
Yes.
You feel relaxed, very relaxed?
You don't hear, yes,
Feel good? Okay.
and you can listen to the birds and the water, and you don't hear cars or
Okay. Yes.
industrial. Yeah. Okay.
Thank you very much. Dankeschön. Şu anda Aydınlık Koyu girişine geldik. Tabelayı görüyoruz. Böylesine bu yol üçüncü plaj olan Kabaklıburun'a gidiyor. Burası ise dönerek aşağı iniyor ve Aydınlık Koyu'na gidiyor. Bu da geldiğimiz yol. İçmeler Koyu'ndan gelmiş. Kıvrım kıvrım dönen yoldan aşağı indik. Sahile indik. Baktık ki restoran mevsim kış olduğu için kapanmış. Plajda birkaç kişi var. Burası Aydınlık Koyu. Güzel, pırıl pırıl çakıl taşları sahilde oturuyor. Deniz biraz bulanık, yağmurdan dolayı.
Dönüyoruz. Karşıda bir balıkçı teknesi ve Samos Adası'nı görüyoruz. Yine gelen misafirleri görüyoruz. Yolda giderken seyir teraslarından bir başkasına rastladık ve çok güzel bir manzara. Su buradan daha yakın görünebilir. Size gösterelim, pırıl pırıl, pırıl pırıl bir su, yağmur yağmasına rağmen bakın cam gibi içilesi bir su sanki. Evet. Yol böyle devam ediyor. Kavaklıburun'a doğru. Biz de oraya gidiyoruz.
Bizi çek bizi de.
Seyir terasında iki delikanlı
Merhaba.
efendim merhaba dayı diyerek yudumlamaya başladı. Bak, bir yakışıklı delikanlı daha var. Evet. Nerelisiniz?
Denizli.
Denizli.
Aynen.
Denizli'de ne kadar bira varsa hepsini alıp geldim.
Aynen. <laughs> Hafta sonu iyi bir vakit geçirelim dedik ya.
Evet tabii. Demek ki Milli Parkımızın ünü oralara kadar ulaşmış.
Aynen.
Evet. Gençlere soralım bakalım.
Evet.
Dilek Yarımadası Milli Parkı hakkında bize özlü güzel şeyler söyleyecekler mi? Ne diyorsunuz?
Çok iyi ya. Yani güzel bir yer. Denizi muhteşem. Kuşadası'nın en güzel denizine sahip.
Evet.
Sence nasıl? İyi değil mi?
Ben ilk defa geliyorum abi buraya.
Siz ilk defa geliyorsunuz.
Evet.
En yakışıklı delikanlı seçtik sizi.
Teşekkür ederim.
Evet. Nasıl?
Teşekkürler.
Siz de beğenmiş olmalısınız.
Ne zaman çıkacak bu televizyona?
Ben söyleyeceğim. Gençlere teşekkür ettikten sonra yolumuza devam edeceğiz. Şu anda Kavaklıburun'daki müşterilerini Kuşadası'na götürmek üzere bekleyen Güzelçamlı Kuşadası hattı minibüslerini görüyoruz. Ve Kavaklıburun'a gelmiş olan aileler arabalarıyla gitmek üzereler. Biz Kavaklıburun'u tekrar görelim. Son derece geniş bir koy.
Dilek Milli Parkı'nda çakıllar gümüş gibi parlıyor. Deniz belki bugün biraz bulanık çünkü yağmur yağdı. Aslında yaz mevsiminde cam gibi. İnsanın içesi geliyor. Milli Park'a gelip de mutluluğunu haykıranlar var. İşte onlardan biri. Bu güzel kız. Bakalım arkadaşına neler diyor, bir duyalım.
Ahmet, görüyor musun bu denizin güzelliğini, bu doğanın güzelliğini? Herkesin gelip görmesi gereken bir yer burası. İyi ki de gelmişiz.
İyi ki gelmiş. Çok güzel bir yer. Çok güzel.
Hava ne kadar temiz, görüyor musun? Çok güzel. Karşıda Yunan adaları. Tertemiz burası. Cennet gibi.
Tavsiye ediyor musunuz burayı?
Herkese tavsiye ediyoruz burayı. Bütün dünya gelip görmeli burayı. Burası doğa harikası.
Bu gençler mutlu olabilecekleri yeri belirlemişler. Allah onları mutlu etsin. Öyle diyor. Sevgilerini büyüt. Ve nihayet son koy olan KARASU koyuna doğru gidiyoruz. Onun levhasını gördük. Evet. Bundan sonraki yol artık bize kapalı. Şimdi şöyle gelen misafirlere kapalı. Orada görevli haricinde girmek yasaktır diyor. Yani buraya sadece jandarma girebilir. Yani böyle bir yol, geldiğimiz yol burası. Bu aşağıya inen yol da KARASU plajına ve restoranına inen yol. Şu anda Dilek Yarımadası Milli Parkımızın en son koyu olan, en güzel koyu olan KARASU koyuna gelmiş olduk. Ve yüksekçe bir yerde size bu koyu gösterelim. Bakın bazı aileler gelmişler. Hava kapalı olmasına rağmen huzur bulmak ve dinlenmek amaçlı olarak, piknik yapmak amaçlı olarak gelmişler. Yemyeşil orman örtüsü, yemyeşil tepeler, çok güzel bir koy, şahane bir deniz.
Şimdi yüksekçe yerden indik ve cam gibi sular. Dalgalara bakın. Ve sahildeki çakıllar üzerinde taşlarla örtülü şahane bir örtü, orman örtüsü, yemyeşil, son derece güzel, huzur dolu bir ortam. Biraz da dalgaların sessiz şekilde kameramda sallanıyor. Bakın çok güzel ve dalga sesini gösterebilsem ne kadar güzel. Dalgaların sesiyle ve gençlerin dilek ve nefesiyle videomuzu sonlandırıyoruz. Bakalım neler diyecekler.
Erdal abi, bu güzel ortama keşke kız arkadaşlarımızla gelseymişiz ya.
Evet, keşke getirseydik. Pişman oldum ama getirmediğime, biliyor musun?
Hadi ya.
Evet. Bir dahaki sefere illa getirelim yani onları.
Baksana şu. Kesinlikle getirmemiz lazım ya. Şu dalganın sesi. Şu huzur verici ortam. Mükemmel.
Onların da görmesi gerekiyor değil mi böyle?
Aynen. O zaman onların şerefine. Afiyet olsun.
Memleketim, memleketim, memleketim. Ne kasketim kaldı senin orayışı, ne yollarını taşımış ayakkabım. Son mintanın da sırtımda paralandı çoktan. Şile bezindendi. Sen şimdi yalnız saçımın akında, infarktında yüreğimin, alnımın çizgilerindesin memleketim. Memleketim. Memleketim.
Yürek değil be, çarıkmış bu manda gönülden. Teper, ha babam teper, paralanmaz, teper taşlı yolları. Bir vapur geçer Varna önünden. Uy, Karadeniz'in gümüş telleri. Bir vapur geçer boğaza doğru. Nazım usullacık okşar vapuru. Yanar elleri.
Ne kasketin kaldı senin ora işi, ne yollarını taşımış ayakkabın. Son mintanında şile bezindendi, sırtımda çoktan paralandı. Sen şimdi yalnız saçımın akında, infarktında yüreğimin. Sen şimdi yalnız saçımın akında, alnımın çizgilerindesin.
Kapansın el kapıları, bir daha açılmasın. Yok edin insanın insana kulluğunu. Bu davet bizim. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine, bu hasret bizim.
Kaybolmak üzere suya düşen bilezik. Bak, bütün kırışıklar silindi sudan. Son saatimde mi uyandım uykudan? Neden boş geçen yıllardan içim ezik? Durdu beni ölüme götüren kervan. Eski bir şarkı söyleniyor rüzgarda. Duydum ki sevmeyi bilen dudaklarda benim ilahilerim hala okunan. Sevgilim, ellerime dokunaraktan beni çağıran bir eda var sesinde. Bu muydu insanlara son nefesinde görüneceğinden bahsedilen şeytan? Sular çekilmeye başladı köklerde. Isınmaz mı acaba ellerimde kan? Ah, ne olur bütün güneşler batmadan
Ne dersin sen?
Artık
Televizyon mi oynuyorsun?
Bir ilaç alsan da bunlar bir çıksın.
Ne?
Ot ilacı.
Tamam alın da sana.